Özellikle Ramazan için öngördüğüm saatlerden bahsetmek istiyorum. Ramazan programında oruç tutarken özellikle öğlen saatlerine kadar spor yapmayı ya da iftardan bir saat sonra spor yapmayı daha uygun görüyorum. Kan şekerini dengede tutabilmek, depolardan zarar görmeden devam edebilmek, kas dokusunu koruyabilmek adına aslında. Spor yaparken önemli olan kıstas bizim için protein dengesini çok iyi sağlayabiliyor olmamız gerekiyor. Özellikle sahura kalkmayan danışanlarımız olabilmekte ve sahur bizim için çok kıymetli bir öğün. Tek öğüne düşürmememiz gerekiyor Ramazan programımızda. Sahurda özellikle yumurta gibi proteinin tamamen sindirildiği %100 kullanılabilir kaynakları, yine protein kaynağı olan peynir, süt, kefir, yoğurt gibi seçeneklerimizi mutlaka yer vermemiz gerekiyor beslenme programımızda. Aynı şekilde iftarda daha protein ağırlıklı bir beslenme bizim için daha kıymetli olacaktır. Özellikle hayvansal protein kaynaklarını tercih etmeli. Bitkisel